Diğer soruya geçeceğim ama şimdi biraz önce doğum günü, işe başlama, bu arada çiçek geliyor, orada bir hengame var, bir sevinç var.
Evet.
Ama maalesef o sevincin içinde bir insanlar var ki, bazı insanlar var ki o sevinci, o anı bir dakika dur ne oluyor ne bitiyor demeden başka bir şeye, buna biraz daha lütfen açın.
Diyemeden. Tamam.
Burası çok önemli çünkü yani o şöyle bir ibareniz var ya, duygu durumu yüksek dönemler dediğiniz, bir de o kutucukların altında ben sizinle tekrar söylüyorum, sizden çok şey öğrendim bu programa hazırlanırken.
Bu basında
Siz diyorsunuz ki bir yere imza atarken attığınız o imzanın mutlaka altında başka bir evrak var mı yok mu, o evrakı kaldırın diyorsunuz.
bakın.
Evet. Bunu bir kere daha söyleyin lütfen. Çünkü bu yapılıyor. Yani çok karşılaşıyoruz, basına da yansıyor. Açıkçası buna bir kere daha vurgu yapın. Bu çok önemli çünkü.
Tamam. Sefa Bey, şimdi ben ilgili kurum çalışanlarını töhmet altında bırakmak istemem ama resmi kurum kıyafeti giyerek sahteci kişi resmi kurum. Resmi kurum derken mesela kargocu tamam özel şirkettir ama bir kurum kıyafeti var değil mi? İnandırıcı bir görüntüsü var o kişinin. Size işte bir doğum günü kutlamasında bir arkadaşınızın gönderdiği veya bir arkadaşınız gönderdiği, evet, bir çiçeği takdim ediyor. Siz zaten heyecanlısınız. Duygu durumu yüksek. Efendim teslim ettiğimle alakalı bir şuraya bir imza alıvereyim hemen lütfen çiziktirin şurayı. O kare sizin anlayamayacağınız şekilde şeffaf düzenekleri aldatma kabiliyeti, ifal kabiliyeti, aldatma kabiliyeti yüksek seviyede hazırlanmış olabiliyor. Siz heyecanlısınız, çiçeğe odaklısınız, kutlamalara odaklısınız, birazdan Instagram'da çekeceksiniz falan filan oralardasınız. Yani beyniniz sizin o ara mantıkla düşünmüyor.
Beyniniz orada değil.
Duygu durumu çok yüksek. Odaklandığınız yerler var. Mesaj göndereceksiniz birilerine. O bir gelen kişiyi de bir an önce hadi versin teslim etsin de gitsin pozisyondasınız. Ama attınız imzayı, teşekkürler. Kaçırdınız imzanızı. Bu evrak nasıl gelir? Daha sonra karşınıza bekleyin. Vakalar çok basına çıkıyor, çok var.
Çıkıyor.
Şöyle kişi geldi, şunu imzalattırdı. Ben şu belgeyi imzalamıştım. Özellikle hediyeler, bunlar önemli. Duygu durumunu yükseltici şeyler. Ödül kazanma. Yani para teslim tutanaklarında bile bu yaşanıyor. Ya birileri bir sana bir para gönderiyor, teslim aldım yazar mısınız buraya? Teslim aldınız. Ama nereyi imzaladınız? Bu imzanın altındaki beyaz kağıt boş bir kağıdı mı imzaladınız? Boş bir kağıdı imzalamışsanız ne diyeyim? Ve imzanız küçükse ve o kareciğin içini tamamen doldurmuşsa biz onu tespit etmekte çok zorlanırız. Peki tedbir ne? Bir, duygu durumunuz yoğunken bir sakinleşin.
Nereye imzaladığınızı bir dakika evrağı bir görebilir miyim? O ortamdaki insanların etkisinden kurtularak. Değil mi? He, evet, tamam. Altın üstünü bir kontrol ettiniz. Çünkü imza sizin namusunuz. Öyle değil mi? Ben mesela şuna da bir vurgu yapalım bir nokta daha. Diyor ki bir resmi kuruma gidelim. Cam bölme var. Bölmenin açık tarafı var. Oradan birileri evrak imza uzatıyor size. Diyor ki kutucuğun imza içini imzalayın efendim diyor. Niye? Öyle öğretildi çünkü. Taşmasın falan. Doğru. Siz o kişinin, kurumun baskısı altında kalarak dediği komutu yapmak zorunda değilsiniz. Siz imzanızı korumak zorundasınız. Kutucuğun dışına taşıyacaksınız. Bir yazının üzerine getireceksiniz. Dolayısıyla bu imza kötü niyetlilerce kullanılmışsa incelemeye gittiğinde biz tespitini yapabilelim.
Evet, çok kritik bilgi.